Bu gerçek olay sizin başınıza gelse ne yapardınız? 1977'nin soğuk bir gecesi Enfield'de bir aile yaşamlarının en korkunç haftasına adım atıyordu. Evde bir şeyler yanlış gidiyordu. Eşyalar kendi kendine hareket ediyor. Küçük çocuklar garip sesler duyuyordu. Komşular bile bu sesleri duyabiliyordu. Bazıları bu olayları poltergeist olarak adlandırdı. Araştırmacılar odadaki nesnelerin kendi kendine fırladığını, ışıkların titrediğini ve zaman zaman çocukların havada süzüldüğünü gözlemledi. Olay yıllarca sürdü. Kimse tam olarak anlamadı. Ama bir şey kesindi. Bu ev sıradan değildi. Gerçekten yalnız olduklarını düşünüyor musunuz? Olayla ilgili bildiklerinizi ve yorumlarınızı yorumlarda paylaşın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.